Geç gittiğimde merak ediyor, neredesin diyor, ne yapıyorsun diyor. Aynen öyle, bu bir sır. Ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım.
Hiçbir ailenin böyle olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Kendisi dil eğitimi için aslında İngiltere'yi tercih etti ve kargocuyu nasıl kovaladı?
Çok büyük bir şansla Lemon Akademi'yi buldum ve şu an buradayım.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
Peki günde on on beş bin adım dedik. Nasıl yani? İngiltere'de sürekli yürümemiz mi gerekiyor?
Ya şöyle, çok yürümeniz gerekiyor mu? Evet. Yalan söylemeyeceğim çünkü üç dört tren değiştirmeniz gerekiyor. Otobüse biniyorsunuz, tren istasyonlarına giderken yürüyorsunuz. Aa, hangi trene bineceğim, ne yapacağım, istasyon değiştireyim derken ya günlük minimum on beş bin adımınız var. Ya buna hazırlıklı olun. Kilo vermek isteyenler için kesinlikle doğru adres.
Peki siz nasıl kilo aldınız?
Her gün McDonald's yemeyin olur mu? Her gün McDonald's yemeyin. Yani öğlen yemeği aile yanında kaldığınızda olmuyor tercihen ve kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Okuluma da çok yakın restoranların çoğunu beğenmedim. Ben de üç haftadır her gün McDonald's yemekten dört kilo aldım.
Anneler bunu dislike.
Teşekkürler. Beğenmedi, aynen. <laughs>
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take